Bir gün iki ibne uçaktaymış. Tam herkesin uyuduğu sırada biri diğerine hadi sevişelim demiş. Diğeri kafayı mı yedin ya, bir sürü insan var uçaktayız demiş. Merak etme hepsi uyuyordur. Bak istersen hostesten bir kola isteyeceğim, kimseden ses gelmez. Hostes bile uyuyordur demiş. İbne bir kola getirin diye seslenmiş. Kimseden tık yok. Bir daha istemiş. Yine aynı. Daha sonra başlamışlar sevişmeye. Sabah olunca hostes servise başlamış. İhtiyar bir adam, ah kızım sabaha kadar başım ağrıdı, hiç uyuyamadım demiş. Amca, bana seslenseydiniz size aspirin getirirdim demiş. Kızım nasıl sesleneyim, adamın biri kola istedi, sabaha kadar siktiler demiş.